Buyurun, buyurun.
Hani pazarlık yok diyordunuz? Nerede kaldı Allah aşkına sizin pazarlıksız, kayıtsız, şartsız silah bırakıyorlar iddialarınız? Alın işte terörist örgüt dağda toplantısını yapmış, koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne meydan okurcasına utanmadan, sıkılmadan dizeler yazıyor, talimatlar yağdırıyor ve iktidar cenahından da sanki muazzam bir başarı elde edilmiş gibi dağlarda çiçek açacak türküleri söyleniyor. Siz bu ülkenin kuruluş temeli olan, tapu senedi olan, Lozan'a itiraz eden, buna meydan okuyan bir terörist bildirgeyi Allah aşkına nasıl olur da alkışla karşılarsınız? Saygıdeğer milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Aylardır Türkiye'de bir terörsüz Türkiye tartışması yaşanıyor ve bunun üzerinden siyaset ve polemik yapılıyor. Bakın bu ülkede terörsüz Türkiye'yi savunmayacak hiç kimse bu ülkenin vatandaşı olamaz. İstisnasız hepimiz terörsüz Türkiye'nin yanındayız ve yanında olmamız lazım. Biz parti olarak sadece terörsüz Türkiye demiyoruz. Aynı zamanda teröristsiz Türkiye diyoruz. Ve bunu savunuyoruz. Ve vesileyle terörle arasına mesafeyi koyamayan, terörden medet uman, teröre destek olan, terörün yanında olan, terörü arkasına alan, hangi unsur olursa olsun içeride ve dışarıda lanetliyorum ve kınıyorum. Bunu özellikle altını çizerek ifade etmek istiyorum. Peki iktidar çevreleri neden terörsüz Türkiye'yi 23 yıl önce değil de şimdi terennüm etmeye başladılar? Neden bugün? Niye bugün terörsüz Türkiye? O zaman şu soruyu sorma hakkımız var. 23 yıldan beri terörlü Türkiye mi istiyordunuz? Niye bugün terörsüz Türkiye'yi ortaya koyuyorsunuz? O zaman bunun cevabını beklemek zorundayız. Peki 23 yıl içerisinde terörü bitirmek için, sıfır mesabesinde aldığınız terörü bitirmek ve yok etmek için, kökünü kurutmak için neler yaptınız? Ekonomik önlemleri aldınız mı? Hukuki önlemleri aldınız mı? Demokratik önlemleri aldınız mı? Askeri ve istihbari önlemleri yeterince aldınız mı? Siyasi önlemleri aldınız mı? Diplomatik önlemleri aldınız mı? Peki bunları alamadıysanız bu topluma bir izahat yapma, bir açıklama yapma, parlamentoda bir açıklama yapma mecburiyetiniz yok mu? 23 yıldır niye çözemediğinizi veya çözmediğinizi, hangi gerekçelerle bunu beceremediğinizi ve 23 yılın sonunda niye terörsüz Türkiye lafını terennüm etmeye başladığınızı bu millete açıklamak ve izah etmek zorundasınız. Öte yandan deniyor ki biz deniyor, İmralı'dan, terörist başından gelecek olan bir mesajla bu işi çözeceğiz. İmralı'dan bir mektup yazılıyor. Bu mektup parlamentoya getirilmek isteniyor. Kamuoyuyla paylaşılıyor. Biz bu sürecin tamamen dışında kaldık. Gerekçelerini kamuoyumuz biliyor. Ve deniyor ki bu iş bitecek. Ülkeye barış geldi, huzur geldi, demokrasi geldi, dağlarda çiçek açacak. Peki madem bu iş bir mektupla oluyor idiyse Allah aşkına 23 yıldır niye yapmadınız? Madem bu iş böyle çözülüyordu, 23 yıldır çocuklarımız niye katledildi? Daha şurada birkaç ay önce TUSAŞ'ta pırıl pırıl yavrularımız, masum insanlar neden katledildi? Gara'da 16 tane çocuğumuz neden katledildi? Bu iş bir mektupla çözülüyor idiyse bu konuda iktidarın hem millete hem millet iradesinin tecelligahı olan bu çatıya bir izahat, bir açıklama borcu var. Bu konuda açıklama bekliyoruz. Öte yandan bugün partimiz bir genel görüşme önergesi verdi. Hepimiz savunuyoruz. Diyoruz ki bu meseleyi parlamentoda konuşalım. Kapalı kapılar ardında gizli pazarlıklar şeklinde yürümesin bu mesele. Gelin burada konuşalım. Onun için özellikle iktidar cenahına sesleniyorum. Gelin bu önergeye evet deyin ve bu meseleyi enine boyuna parlamentoda konuşalım, değerlendirelim. Bakın, geçtiğimiz günlerde terör örgütü PKK sözde bir kongre düzenledi ve bu kongreye 232 kişi katıldı. Gelen haberler o yönde. Peki bir süre önce bu ülkede İçişleri Bakanlığı yapmış bir zat ne demişti? Neyin silahını bırakacaklar? 86 tane terörist kaldı. Nefes alamıyorlar. Demek ki bu ülkede İçişleri Bakanlığı yapmış bir zatın burnunun dibini görmekten aciz. Böyle bir ülke yönetimi olur mu? Daha sen dün böyle bir açıklama yapmışsın ve senin dediğin rakamın 3 katı kadar terör örgütü yöneticilerini toplamış, bir sözde kongre düzenlemiş. Tabiatıyla böyle bir zat bu ülkenin güvenliğinden sorumluydu, çıkmalı. Bugün milletvekilidir kendisi. Bu milletin huzurunda o lafları niye etmiştir? Ve bugün gelinen noktada sorumluluğu var mıdır? Bunları tek tek bu millete izah etmelidir. Gelelim 50 bin kişinin katili alçak terör örgütünün yapmış olduğu açıklamaya. Diyor ki PKK adıyla yürüttüğümüz çalışmaları sonlandırdık. Yani adımızla yürüttüğümüz çalışmaları sonlandırdık. Bu yapılan sözde kongreden ortaya çıkan beyanat. Herhalde ardından şunu söyleyecek: ama durmak yok, yola devam. Herhalde bu gelecek ardından. Bakın burada hepimizin tartışması gereken, Gazi Meclis'in çatısı altında hepimizin tek tek ele alması gereken inanılmaz bir meydan okuma söz konusu. Deniyor.
Buyurun Sayın Çömez.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti soykırım yapmıştır diyor bu alçak örgüt. Kürtler imha edilmiş, asimilasyona uğramışlardır diyor. Milyonlarca Kürt yerinden yurdundan edilmiştir. On binlercesi işkencelerden geçirilmiştir deniyor. Ve bir Kürt-Türk savaşı yaşanacaktı ama terörist başının fedakarlıkları sayesinde bu savaşın önüne geçildi diyor. Ve yine aynı alçak terör örgütü Türkiye'nin tapu senedi olan Lozan Antlaşması'nı ortadan kaldırmak üzere, ona itiraz etmek üzere kurulduk diyor. Ve ilerleyen noktalarda da Türkiye'nin ulusal devlet yapısı, ulusal üniter devlet yapısı sona ermelidir diyor. Ve en son söylediği de şu: terörist başı için TBMM'nin tanıyacağı özgürlük ve siyaset hakkıyla Abdullah Öcalan, yani terörist başı, bu süreci yürütüp yönlendirmelidir diyor. Hani nerede kaldı?
Buyurun, buyurun.
Hani pazarlık yok diyordunuz? Nerede kaldı Allah aşkına sizin pazarlıksız, kayıtsız, şartsız silah bırakıyorlar iddialarınız? Alın işte terörist örgüt dağda toplantısını yapmış, koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne meydan okurcasına utanmadan, sıkılmadan dizeler yazıyor, talimatlar yağdırıyor ve iktidar cenahından da sanki muazzam bir başarı elde edilmiş gibi dağlarda çiçek açacak türküleri söyleniyor. Siz bu ülkenin kuruluş temeli olan, tapu senedi olan Lozan'a itiraz eden, buna meydan okuyan bir terörist bildirgeyi Allah aşkına nasıl olur da alkışla karşılarsınız? Öte yandan yine başka konular daha var konuşulması gereken. Deniyor ki pazarlık yok, kayıtsız şartsız silah bırakıyorlar. Büyük Orta Doğu Projesi tıkır tıkır işliyor. Birinci aşama bitti, Irak bölündü. İkinci aşama bitti, Suriye bölündü. Ve Suriye'de yıllarca desteklenmiş.
Sayın Çömez buyurun. 8. dakikadayız. Buyurun.
Sayın Başkanım, anlayışınıza teşekkür ediyorum. Lütfettiniz. Bitirmek üzereyim ama lütfen biraz tahammül istirham ediyorum. Çok uzatmayacağım. Irak'ta süreç tamamlanmış ve oradaki PYD, YPG terör unsurları, başındaki alçak terörist hala İçişleri Bakanlığı'nın kırmızı listesinde terörist olarak aranıyor ve 13-14 yıldır emperyaller tarafından beslenen, desteklenen PKK uzantısı bu unsurlarla ilgili bir tek kelime edilmiyor, bir tek cümle edilmiyor. Hani pazarlık yoktu, ne olacak bu? KCK denen terör yapısının, şemsiye çatı terör yapısının altındaki dört unsur, PKK'sı, PYD'si, YPG'si, PÇDK'si, PJAK'ı, ne olacak bunlar? Niye konuşmuyorsunuz? Söylediğiniz bir tek şey var. Dağlarda çiçek açacak, kuşlar uçacak. Elbette bu ülkenin her bir köşesinde çiçekler açsın, kuşlar uçsun, hepimiz birbirimizle kenetlenelim. Dostça, kardeşle yaşayalım. Hiç kimse birbiriyle kavga etmesin, çatışmasın.
Buyurun, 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 tamamlayın.
Kürdün Türkmenle barıştığı, sağcının solcuyla barıştığı, Alevi'nin Sünniyle kucaklaştığı, sağcının solcuyla, sekülerin muhafazakarla kucak kucağa olduğu, dostça kardeşçe yaşadığı bir ülke olsun. Ve bunun da teminatı olan parlamentodur. Bütün problemleri gelin burada konuşalım, tek tek ele alalım. Ama kapalı kapılar ardında bir pazarlıktır gidiyor. Parlamentonun haberi yok, milletin haberi yok. Ondan sonra terörist organizasyon çıkıyor oradan, bazı açıklamalar yapıyor. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne meydan okuyor ve buradan ses seda gelmiyor. İktidar cenahından alkışlar kopuyor. Özetle bundan sonra gelecek olanları söyleyeceğim. Bundan sonra anayasanın giriş kısmını tartışmaya açacaklar. 1, 2, 3, 4'e şimdilik güçleri yetmiyor, onu tartışmaya açacaklar. İnfaz yasasıyla ve TCK'nın değiştirilmesiyle 7000 tane PKK unsurunun Türkiye'de cezaevlerinden tahliye etmesinin yollarını açacaklar. Ve bununla ilgili pazarlıklarında sürdüğünü biliyoruz ama parlamentonun haberi yok. Son bir
Buyurun, buyurun, buyurun.
Parlamentonun bundan haberi yok ama önümüzdeki günlerde Türkiye'nin gündemine gelecek. Bakın, bu ülkede terörün çözümü için çare vardır. O çare demokrasidir, insan haklarıdır, özgürlüklerdir, hukukun üstünlüğüdür. Öte yandan ekonomik tedbirlerdir, diplomatik tedbirlerdir, askeri ve istihbari tedbirlerdir. İktidar eğer 23 yıldır biz bu işi çözemedik, beceremedik, gücümüz kudretimiz yetmedi, yüzümüze gözümüze bulaştırdık ve çareyi terörist başından gelecek olan bir mektupta bulduk diyorsa biz buna itiraz ediyoruz. Ama gelin beraber bu ülkede huzuru ve istikrarı sağlayalım diyorsanız gelin bize müracaat edin. Tecrübemizle, bilgimizle, birikimimizle, vatana ve millete duyduğumuz inanılmaz ve sarsılmaz aşkla ve millet iradesinin tecelli ettiği bu yüce çatının bize verdiği sorumlulukla yanı başınızda olalım. Özetle Türkiye'ye güzel günler gelecek ama bu anlayışla değil, bu tutumla değil. İnanıyorum ki millet iradesinin
Teşekkür ederim. Sayın